altmış yedi buçukları vermiş. Şurada bir oran var. D C'ye bir dersek B C kök ikiymiş. Buna göre D C'nin A D'ye oranı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi bakın taban açıları altmış yedi buçuk, altmış yedi buçuk. O zaman biz bu dörtgeni şöyle uzatsak ne olacak arkadaşlar? Bir ikizkenar üçgen olacak, doğru mu? Hatta şu tepede de şöyle güzelce birleştirelim. Özel bir açı olacak, doğru mu? altmış yedi buçuk, altmış yedi buçuk, yüz otuz beş, yüz seksenden çıkartırsak buraya ne kalacak arkadaşlar? kırk beş. E, dolayısıyla burada kırk beş, ikizkenar dik üçgen oldu. Şurada bir oran vardı. Ne diyordu? D C'ye bir dersen B C kök iki olur diyor. Doğru mu? Şurası kök iki oluyormuş. Şimdi zaten bize bir oran sorduğu için buna gidip de x ötekine x kök iki demeye gerek yok. Oranlayınca o x'ler nasılsa sadeleşecek. Doğru mu? Onun için baştan yazmayalım, hiç uğraşmayalım. bir dedik, kök iki dedik. E, ikizkenar dik üçgense burada bir olur. bir, bir. Bura ne oldu arkadaşlar? Kök iki oldu. Şimdi dikkat edin. Bu üçgen ikizkenardı ya. E, bir kenarı belli. Kök iki artı bir. O zaman bu kenardan olacak? Kök iki artı bir. E, kök ikisi buradaysa buraya ne kalacak arkadaşlar? bir kalacaktır. Şimdi ne diyordu bize? D C'nin. Ha bakın D C kaç? bir. A D'ye. Ha, A D de kaç? bir. Oranını soruyor. O da bir gelecek. Aradığımız cevap C şıkkı. Dörtgenimiz var. E ve F bulundukları kenarların orta noktaları, alanlar üzerine yazılmış. Bizden şu A T F üçgenin alanını istiyor. Şimdi ne yapalım? Şu E ile F'yi birleştirelim. Sonra Bursa, Fatsa, Ceyhan üçgenine konsantre olalım. Şimdi dikkat ederseniz Bursa, Fatsa, Edirne üçgeni ile Fatsa, Edirne, Ceyhan üçgeninin tabanları birbirine eşit. Görüyorsunuz değil mi? E ne diyorduk biz size? Alanlar tabanlarla orantılıdır. E tabanlar birbirine eşitse yukarıdaki alanlar da birbirine ne olacak? Eşit olacak. Yani ben buranı A desem Fatsa, Bursa, Edirne ne oldu? A artı sekiz. O zaman Fatsa, Edirne, Ceyhan tabanlar aynı olduğu için o da A artı sekiz. E altısı buradaysa buraya ne kalacak arkadaşlar? A artı iki. Şimdi ne istiyorum sizden? Adana, Edirne, Denizli şu mavi üçgene konsantre olmanızı istiyorum. Bakın aynı muhabbet burada da var mı? Görüyorsunuz tabanlar birbirine eşit. O zaman şu üçgenin alanıyla bu yandaki üçgenin alanı birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Dikkat edin buranın alanı ne geldi? A artı altı. O zaman burada A artı altı olacak. E, A'sı buradaysa buraya ne kaldı? altı. Aradığımız cevap D şıkkı. Orta noktalar verilmiş. dört, altı bizden x'i istiyor. Şimdi soruyu çözmeden önce size bir hatır yapalım arkadaşlar. Neyi hatırlatacağız? Şu herhangi bir dörtgenin, rastgele bir dörtgen hiç önemli değil. Kenar orta noktalarını birleştirdiğinizde bir güzellik oluyordu. Ondan bahsedeceğiz. Şunlar hep birbirine eşit kenar orta noktalar. Ne diyorduk? Bu kenar orta noktaları birleştirdiğinizde şu ortada oluşan dörtgen bir paralel kenardır diyorduk. Ama duruma göre bu paralel kenar dikdörtgen olur, Kare olur. Eşkenar dörtgen olur. Ama en nihayetinde ne olur arkadaşlar? Hep bu vatandaş buna paralel, bu vatandaş da buna paralel olur. Yani ortada mutlaka bir paralel kenar oluşur diyorduk. Şimdi burada da bakın dikkat edin. Edirne, Kastamonu, Fatsa, Lüleburgaz. Her biri orta nokta mı? O zaman her birini birleştirirsem ben, zaten bakın sağ olsun şunları birleştirmiş. Ben de şunla şunu birleştiriyorum. İşte bu oluşan vatandaş ne olmak zorunda? Paralel kenar olmak zorunda. Dikkat ederseniz şuraya doksan gelmiş. O zaman bu buna paralel ya. E burada doksan olur. E bu buna paralel ya arkadaşlar. Burası doksan ise burada doksan olur. E haliyle burada doksan olur. Ha bu paralel kenar ne olmuş olur özel olarak? Dikdörtgen olmuş olur. E sonuçta arkadaşlar dikdörtgende bir paralel kenar. Peki neyi biliyorum ben? Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Yani bura altı ise aşağıda altı. Benden x'i mi istiyor? Ha, Pisagor'u gördünüz değil mi? otuz altı, on altı daha elli iki. Yani x neymiş? Kök elli iki. iki kök on üç. Aradığımız cevap E şıkkı. A B C D dörtgen diyor ki A D uzunluğu A B artı sekiz eşittir diyor. O zaman şöyle A B'ye x diyelim. A D ne olacak arkadaşlar? X artı sekiz olacak. Diklikleri söylemiş. altıyı dördü vermiş. Bize mavi boyalı bölgenin alanı sarı boyalı bölgenin alanından kaç santimetre kare fazladır diye sormuş. Şimdi soruyu çözmeden önce şu çok meşhur, çok sık kullandığımız bir özelliği size hatırlatalım. Neydi o özellik? Şu vatandaş bir açı ortay olsun. Üzerinde bir nokta aldınız, kollara dikler geldiniz. Ne diyorduk? Bu dikler birbirine eşit. Bu kanatlar birbirine eşit. Bu bölgenin alanı bu bölgenin alanına eşit diyor idik. O zaman hemen yapalım. Bakın şu vatandaş açı ortay. Üzerindeki E noktasından buraya dik gelmiş. O zaman ben de buraya dik gelirsem bura altı ise burada altı. A B X'e A T de X. E, A D X artı sekizdi. Dolayısıyla burada ne olacak arkadaşlar? sekiz olacak. E neyi soruyor bana? Mavi boyalı bölgenin alanı sarı boyalı bölgenin alanından ne kadar fazladır? O zaman şöyle yapalım mı? Buranın alanı A diyelim. O zaman buranın alanı da ne olacak? A. Şurada gördük. E buraya da B dersek arkadaşlar. A artı B ne kadar fazladır A'dan diye soruyor. E ne kadar fazladır? Nasıl anlayacağız? Çıkartarak. Ha, demek ki ne kadar fazlaymış? B kadar. Yani şuradaki Trabzon, Edirne, Ceyhan, Denizli. Bu dörtgenin alanını bulursak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. E bunun alanı arkadaşlar rahatlıkla ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. İsterseniz yamuk formülü kullanır, öyle hesaplarsınız. İsterseniz de ya hocam ben yamuğun alan formülünü unuttum nasıl hesaplarım diyorsanız, daha işlemedim nasıl hesaplarım diyorsanız e şöyle yaparsınız. Çizin bu vatandaşı.
Bu üçgenin alanı ne olur arkadaşlar? dört kere sekiz otuz iki, yarısı on altı. E şuradan bir dik gelin. Burası sekiz ise burada sekiz değil mi? Taban altı, yükseklik sekiz. sekiz kere altı kırk sekiz, yarısı yirmi dört. Buranın alanı gelir mi? Toplam alan kaç olur? kırk olur. Demek ki mavi alan sarı alandan kırk fazladır deriz. Aradığımız cevap B şıkkı. Şekilde K L M N bulundukları kenarların orta noktaları. O zaman şöyle eşitliklerle gösterelim ki unutmayalım. Evet, şu da buna eşit. Pekala. Yeşil boyalı alan sekiz, kırmızı boyalı alan iki santimetre kare olduğuna göre mavi boyalı alan kaç santimetre karedir diye sorulmuş bize. Şimdi önce bir hatır yapalım. Neyi hatırlatacağız arkadaşlar size? Şu orta tabanda alan muhabbetini. Ne diyorduk? Şöyle yan yana eşitlikler görürseniz bu vatandaş bunun orta tabanı oluyordu. Buraya K derseniz burası ne oluyordu? iki K. Dolayısıyla benzerlik oranı bire iki. Çünkü burada bir Thales benzerliği var. Alanlarda da ne oluyordu? bire dört. Yani buranın alanı A derseniz tüm alan dört A. Aşağıda ne kalıyordu? üç A kalıyor idi. Ya da bunu pratik olarak nasıl söylüyorduk size? Diyorduk ki eğer eşit aralıklarla böyle paraleller çizildiyse S, üç S, beş S, yedi S, dokuz S bu şekilde alanları da ne yapabilirsiniz diyorduk? Yazabilirsiniz diyor idik. O zaman şimdi bizim soruda da yan yana eşitlikler var ya. Gelir A ile C'yi birleştirirsem bakın Adana, Denizli, Ceyhan üçgeninde hemen ne yaparım? Bu özelliği uygulayabilirim. Burası iki ise aşağısı ne olacak? altı. Neden? S, üç S. iki, üç katı altı. Şimdi dikkat edin, aynı şey Bursa, Adana, Ceyhan'da da yok mu? Yan yana eşitlikleri görüyorsunuz. B K, A K, B L, L C. O zaman burası sekiz ise aşağısı üç katı yirmi dört. E sekizi burada. O zaman mavi yere kaç kalır? on altı. Aradığımız cevap B şıkkı. Köşegenleri dik kesişen A B C D dörtgenin köşegenlerin uzunlukları on iki ve on altı santimmiş. E ve F bulundukları kenarların orta noktaları olduğuna göre E F kaç santim diye sorulmuş bize. Şimdi köşegen uzunlukları on iki on altıymış. Vermemiş hangisi hangisi. İşte B D on iki olsun, A C D on altı olsun. Gözümüze baktığımız zaman biri kısa biri uzun. Şimdi şurada dikkat edin. B E E C'ye eşit. Yani bir orta nokta var. Bir yan yana eşitlik var. Size ne diyorduk? Bir soruda yan yana eşitlik görürseniz aklınıza ilk orta taban gelsin. Doğru mu? O zaman orta taban oluşturmak için E noktasından ne yapayım? B D'ye bir paralel çizeyim. Çünkü orta taban oluşması için ne gerekiyordu bize? Paralellik. Doğru mu? O zaman buraya da T dersek bakın E D artık B D'ye ne oldu? Paralel. Bu iki taraf B E E C'ye eşit olduğu için C T'de ne olacak? D T'ye eşit olacak. O zaman B D'ye on iki dersek E D'de kaç olacak arkadaşlar? altı gelecekti.
Şimdi dikkat edin. Adana, Denizli, Ceyhan üçgeninde F orta nokta, T de orta nokta. O zaman gelir F T'yi birleştirirsek artık bu F T'de ne olur? Bizim şu A C'nin orta noktası olur. E A C'de on altı. Orta tabandan bu da kaç gelecek arkadaşlar? sekiz. Şimdi buraya çok dikkat. Bu vatandaş buna paralel. E bu vatandaş da buna paralel. E dikkat edin şurası doksan ya. Ha, burada minik bir paralel kenar. Köşede doksan olduğu için artık bu bir dik dörtgen. Şuralarda hep kaçar derece gelir? doksanar derece. E dolayısıyla şurada artık bir dik üçgen var, görüyor musunuz? Ha, bir kenarı altı, bir kenarı sekiz. Benden E F'yi istiyor. Şu güzel üçgen değil mi? altı, sekiz, on. Aradığımız cevap E şıkkı. A B C eşkenar üçgen on beş derecemiz var. B C dört santim. Yukarıdaki verilere göre boyalı alanlar toplamı kaç santimetre karedir diye sorulmuş bize. Şimdi soruyu çözmeden önce size bir hatır yapalım arkadaşlar. Eşkenar üçgenin bir güzelliğini hatırlatayım. Neydi o? Eşkenar üçgende arkadaşlar hangi köşeden gelirseniz gelin bütün yükseklikler birbirine eşitti, doğru mu? Yani şu tepeden geldiğiniz yükseklik ile bu yandan geldiğiniz yükseklik birbirine eşitti. Ve bunlar aynı zamanda kenar ortaydı. Ve bunlar aynı zamanda açıortay idi. Şimdi bunun bir sonucu olarak arkadaşlar alanlar da otomatikman birbirine eşit oluyor. Yani ne demek istiyorum? Bakın şu eşkenar üçgenimizi düşünün. Tepeden bir dik geldiniz. Tabanlar birbirine eşit ya. Burayı ne yapacak? S S iki eşit parçaya bölecek. E aynı şekilde aynı eşkenar üçgenin bu köşesinden yükseklik gelirseniz bu da kenar ortay olacağı için bu da ne yapacaktır? Üçgeni S S iki eşit parçaya bölecektir. Yani şuradaki alan ile buradaki alan birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Şimdi ben de bu soruda öyle yapacağım bakın. B köşesinden A B C eşkenar üçgene yükseklik gelmiş ya. Ben diyorum ki bunu değil de şunu çizeyim. Yani A'dan gelen yüksekliği çizeyim. Ve o sarı alanında ne yapayım arkadaşlar? Gelip şuraya taşıyayım. Nasılsa bunların alanları birbirine eşit. O zaman karşıma ne çıkıyor biliyor musunuz? Sarı alanlar yani boyalı alanlar toplamı otomatikman Adana, Hakkari, Ceyhan, Denizli dörtgeninin alanı oluyor. Yani artık benim yapmam gereken şey bu dörtgenin alanını hesaplamak. Çünkü ne yaptım? Şu A H B üçgeni A H C buraya taşıdım. E zaten diğer arkadaş A C'de kıpırdamıyor. Ona dokunmadım. Beraber boyalı alanlar toplamı bu Adana, Hakkari, Ceyhan, Denizli dörtgenin alanına eşit oldu. Şimdi artık benim şeyim bu dörtgenin alanını hesaplamak. Şimdi eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgende tepeden dik gelirseniz tabanı ne yapar? İki eşit parçaya böler. iki, iki. Şimdi şurası kaç derece? altmış derece. on beşte burada var yetmiş beş. O zaman burası da ne olacak? on beş. Şimdi dikkat edin. Ben D H'ı çizersem şurası doksan ya. doksandan gelen kenar ortay muhteşem üçlü gereği burada iki olacak mı?
Peki bura on beş ise burada on beş olacak mı? İkizkenar. on beş ile on beşin toplamı ne olacak? otuz. Şimdi bakın Denizli, Hakkari, Ceyhan üçgeninin alanını hesaplayabilirim. Neden? Bakın şöyle çizeyim, rahat rahat görün. Denizli, Hakkari, Ceyhan. iki, iki. Aradaki açı kaç derece? otuz derece değil mi? Hemen karşıdan bir dik gelirim. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir. Taban iki, yükseklik bir. iki çarpı bir bölü ikiden aradığımız alan kaç gelir? bir gelir. Bakın şuranın alanını hesapladım. Buranın alanı kaçmış arkadaşlar? bir. Devam edelim. Yukarı hesaplamaya. Şurayı otuz bulmuştuk ya. O zaman buraya ne kaldı? altmış. Şimdi dikkat edin. Şurası malum otuz. Burası malum altmış. Eşkenar üçgen. otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı iki kök üç mü? Ha, bakın şu mavi üçgenin alanını da hesaplayabilirim. Arada altmış var. Burası iki birim. Burası da iki kök üç birim. Ne yaparım? İster sinüs teoremi uygularım. İstersem de şuradan şöyle bir dik gelir oradan yaparım. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç olur mu? Ha, taban iki kök üç, yükseklik kök üç. Ne diyeceğim o zaman? iki kök üç çarpı kök üç bölü ikiden. Oranın alanında kaç gelecek? üç mü? Toplam alan üç, bir daha dört. Cevabımız A şıkkı. Şekilde E ile F bulundukları kenarların orta noktaları. Alfa artı beta doksan dereceymiş. altıyı sekizi vermiş. Diyor ki bu yardımcı çizimlere göre E F'yi bulunuz demiş. O zaman ne yapalım? Şu yardımcı çizimlere bakalım. Diyor ki A noktasından B C'ye paralel bir D doğrusu çiziniz. Tamam, çizelim. A noktasından geçecek, B C'ye paralel olacak. Herhalde şöyle bir şey değil mi? E işte fena olmadı. B C'ye paralel. Tamam. C ve F noktalarından geçen doğru D'yi K noktasında kessin diyor. O zaman şunu şöyle uzatırsam şu D'ydi ya, işte şu kesiştikleri yer ne olsun? K olsun. Pekala. Buna göre E F kaç santimdir diye sormuş. Ha, bu kadar yardımcı çizim demek ki bize yetiyor. Peki neleri verdi bize bakalım. Paralellik verdi. Bu vatandaş buna paralel dedi. Ha, o zaman burada bir kelebek oluştu, görüyor musunuz? Burası altı santimse buradan oldu arkadaşlar. altı santim oldu. Peki burası alfa ise bakın Z'yi görüyorsunuz. Burada alfa oldu. Ha bakın alfa ile beta yan yana geldi. Alfa artı beta doksan. Demek ki burası doksan oldu. E, altı var, sekiz var. Hemen yapalım hareketimizi. Şunu şöyle çizersem aradaki açı doksan. altı, sekiz, on üçgeni. E, benden E F istiyor. Ha bakın E F'yi bulduk hakikaten. Nasıl bulduk? Şimdi şu kelebekte A F B F eşit ya. O zaman bu vatandaş da buna eşit olacak. Kelebeklerin kanatları birbirine eşit. Dikkat edin. E F bizim D K'nın orta tabanı oldu. Neden? E bunlar birbirine eşit. Yan yana eşitlik. E bunlar da birbirine eşit. Yan yana eşitlik. O zaman burası on sa orta tabandan E F kaç gelecek? beş gelecek. Cevabımız C şıkkı.
Yukarıdaki şekilde alfa bir, alfa iki, alfa yedi açılarının toplamı için ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş bize. Şimdi hesaplanamaz demiş. Bakalım hesaplanabiliyor mu, hesaplanamıyor mu? Şimdi şekle baktığımızda hiç güzel bir şekil değil. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bunu güzel şekillere parçalayacağız. Nasıl yapabiliriz? Bakın şu B ile F'yi birleştirirsem sanki güzel şeyler olur. Neden? Bakın hatta şöyle çizeyim, daha rahat göreceksiniz. Şöyle uzatarak. Bakın güzel bir şey oluşturdum ben. Ne yaptım? Bursa, Adana, Kastamonu, Fatsa diye bir tane dörtgen oluşturdum. Görüyorsunuz değil mi? Bu dörtgenin dış açıları. Bu bir dış açı. Bakın alfa dördün şu kısmı dış açı. Alfa yedinin şu minik kısmı dış açı. Ve şurası da alfa altı A'nın dış açısı. O zaman bir kere şuradaki bu kırmızıya boyadığım açıların toplamı üç yüz altmış derece. Şöyle yazalım. üç yüz altmış derece. Şu kırmızıya boyadıklarım. Bakın bir de şurada maviyle göstereyim. Bakın yukarıda Bursa, Fatsa, Edirne, Denizli, Ceyhan diye bir beşgen oldu. Görüyorsunuz değil mi? Alfa bir C köşesinin dış açısı. Alfa iki de D'nin dış açısı. Alfa üç E'nin dış açısı. Bakın şu minik yer F'nin dış açısı. Bu yerde E'nin şey B'nin dış açısı. Ha, dolayısıyla bu maviler de hep beşgenin dış açıları olduğu için onların toplamı da üç yüz altmış derece. Çünkü ben neyi biliyorum? Bir çokgen kaç kenarlı olursa olsun, beşgen, ongen, yüzgen, bingen hiç fark etmez. Dış açılar toplamı her zaman kaç derecedir? üç yüz altmış derece. Dolayısıyla bu kırmızıya boyadıklarım, maviye boyadıklarım şu dörtgenin ve beşgenin dış açıları olduğu için toplamları üç yüz altmış derecedir. O zaman hepsinin toplamı da yedi yüz yirmi derecedir. Yani hesaplanamaz demiş. Hayır, hesaplanır. Bu vatandaş yanlış o zaman. sekiz tane dik açı yapar demiş. yedi yüz yirmiyi doksana bölersek evet sekiz tane dik açı yapar. Kesinlikle doğru. Alfa dört alfa yediye eşittir demiş. Ha, onu bilemem. Bakın farkındaysanız yanlış demiyorum. Doğru da demiyorum. Onu bilemem. Niye? E çünkü alfa dördün alfa yediye eşit olduğunu gösterecek hiçbir veri yok. Ne bileyim değerleri belli değil. Şekildeki uzunluklar belli değil. Bu şeklin ne olduğu bile belli değil. Dolayısıyla arkadaşlar bunun için kesinlikle bir şey söyleyemem. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Benden kesinlik istiyor. O zaman yalnız iki kesinlikle doğrudur. Aradığımız cevap B şıkkı. İki tane ikizkenar üçgen verilmiş bize. Aradaki açı otuz derece, kenar uzunlukları iki birim. Diyor ki buna göre sarı boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Şimdi şu verileri aşağıya bir aktaralım mı? Şuralar otuzar derece. Şurası iki birim.
Burası iki birim. Ve burası iki birim. Benden sarıya boyalı üçgenin alanını istiyorum. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar ben şu Kastamonu, Ordu, Trabzon alanını normalde hesaplarım. Nasıl? Şuradan şöyle bir dik gelirim. otuz, altmış, doksan üçgen olur. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir olur. Dikkat edin, taban iki, yükseklik bir. iki çarpı bir bölü ikiden alanı kaç gelir arkadaşlar? bir gelir. Yani şunun alanı bir. E haliyle bunun alanı da bir. Dolayısıyla toplarsak alan O, K, T, L kaç olur arkadaşlar? bir, bir daha iki birim kare olur. Bu cepte. Yalnız benden sarının alanını istiyor. O zaman ne yapacağım? Şu beyazı çıkartmam lazım. Peki beyaz güzel bir şey mi? E tabii ki de bakın Kastamonu, Ordu, Lüleburgaz bir eşkenar üçgen değil mi? Arada altmış derece var. Kenar uzunlukları iki, iki. Dolayısıyla bu da iki. Ha ne yapayım o zaman? Buradan ben ne yapayım? Şu eşkenar üçgenin alanını çıkartayım. Neydi eşkenar üçgenin alanı? A kare kök üç bölü dört. Doğru mu? Ya hocam ne gerek var? Tepeden bir dik gelin zaten kolaycacık çıkıyor diyebilirsiniz. Çok haklısınız. Ama siz gene de eşkenar üçgenin alan formülünü aklınızda tutmaya çalışın. Çünkü bazı soru tipleri var ki bu formülü yazınca pıtır pıtır çıkıyor. Hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor. Size yük olacak bir şey de değil. Bakın söylerken bile ne kadar güzel. A kare kök üç bölü dört. O zaman A yerine iki yazarsak ikinin karesi dört. dört kök üç bölü dörtten dörtler sadeleşirse demek ki bu kırmızının alanı da kaçmış? Kök üç. Ha, alayı iki. Kırmızının alanı kök üç. O zaman gelir ikiden kök üçü çıkartırsak sarı bölgenin alanını buluruz. Aradığımız cevap D şıkkı. Uzunlukları eşit ve dik kesişen iki demir çubuk aşağıdaki duvara şekildeki gibi yerleştiriliyor. L B noktalarının yer düzlemine uzaklıkları sekiz ve altı birim olduğuna göre taralı bölgelerin alanları farkı kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Şimdi taralı bölgelerin alanlar farkını soruyor. Hatırlarsanız buna benzer daha önce de sorular çözmüştük. Size şöyle anlatmıştım. Taralı bölgelerin alanlar farkını soruyorsa bunun sebebi ayrı ayrı alanlarını bulun, birbirinden çıkartın diye değildir çoğunlukla diyorduk. Ne diyorduk? Bir denklem çıkar karşınıza. Siz o denklemi çözdüğünüzde alanlar farkı zaten kendiliğinden çıkar diyorduk. Yani sarıyı çözdüm dokuz geldi, maviyi çözdüm üç geldi, çıkarttım cevap altı. Bu pek olmaz. Genelde ne olur? Bir denklem olacak, bir kurgu olacak. Siz taraf tarafa çıkartma işlemi yapınca ya da ne bileyim başka bir işlem yapınca zaten o taralı alanlar farkı kendiliğinden çıkacak diyor idik. Bakın burada da öyle olacak büyük ihtimalle. Şu sarının alanını A diyelim mi? Mavinin alanına da B diyelim. Şu ortadaki boşluğa da C diyelim arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey biliyorum ben. Bakın. Bunların uzunlukları birbirine eşit ya, dikkat edin.
Şuradaki alan A artı C. E şu alanda dikkat edin B artı C değil mi? Ha dikkat edin, ben A artı C'yi bulsam, sonra B artı C'yi bulsam, bunları taraf tarafa çıkarsam C'ler gitse oradan da zaten A eksi B'yi, yani taralı alanlar farkını bulmuş olurum. O zaman artık benim yapmam gereken şey çok belli. A artı C'yi ve B artı C'yi bulmak. Şimdi bunları ayrı ayrı çizeyim, daha rahat buluruz. Şöyle bir şey değil mi? Evet. Bu kim? Bu A artı C arkadaşlar. Şurası A artı C. Bunu bulmaya çalışıyorum. Ne diyordu? L'nin yer düzlemine olan uzaklığı sekiz birim. Yani şunu şöyle çizersek. Şurası L noktası. Buradan aşağıya bir dik gelirsek. Burası kaçmış arkadaşlar? sekiz. Neyi biliyorum? Şu vatandaş şu vatandaşa eşit. Ha, şimdi dikkat edin. Ben şuradan şöyle bir dik gelsem. Sanki şu üçgenle bu üçgen birbirinin eşi olur gibi, doğru mu? Neden? E hemen açıları harflendireceğim. Göreceğim. Bakın alfa beta doksan mı? Köşe doksan, bura alfa mı? O zaman burası beta, burası alfa. Dikkat edin. Şu kırmızıya boyadığım yerle bu kırmızıya boyadığım yer, yani artık siyah oldular. Açıları aynı. E doksanın karşısı iki çizgi, doksanın karşısı iki çizgi, hipotenüsler aynı. O zaman bunlar ne oldu? Eş oldu. O zaman ben buradaki alanı buradan kesip şuraya taşısam hiçbir zararı yoktur. Peki alfa kaça bakıyor? Şurası sekiz değil mi? sekize. Alfa kime bakıyor? sekize. O zaman ben bu siyahı buradan alıp buraya taşıyınca A artı C dediğimiz alan şu karenin alanı oldu mu? Bakın sekiz sekiz. O zaman buranın alanı ne olacak? sekiz kere sekiz altmış dört. Ha, A artı C'yi buldum altmış dört. Şimdi bunu böyle bulunca herhalde B artı C'yi de tahmin ediyorsunuz değil mi? altı çarpı altıdan otuz altı mı gelecek? Onu da görelim hemen. Şurası duvarımız. B artı C de şöyle bir şey, doğru mu? Şurası yer. Şurası doksan. Bunun buraya olan uzaklığı kaç birim? altı birim. Gene ne yapıyorum? Buraya pıt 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 yapıyorum. Şuradaki alanı buradan kesip buraya yapıştırıyorum. E burada alfa altıya bakıyorsa burada da alfa altıya bakıyor. Dolayısıyla şu karenin alanı lazım bize. O da altı kere altı otuz altı. Çıkartın. C'ler gitti. İşte taralı alanlar farkı A eksi B yirmi sekiz. Aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. Bu sorunun çözümünü arkadaşlar bakın mutlaka kendinizde bir yapın. Bu üçgeni buraya nasıl taşıdım? Bunlar niye eş oldu? Alanlar niye böyle oldu? Bunu iyi kavrayın arkadaşlar. Çok güzel bir soru bu. Evet, aradığımız cevap A şıkkı.